Evet arkadaşlar, bugünkü videoda size atölyede denk geldiğimiz bir sticker'ı göstereceğiz. CSGO'nun 10. yılı için üretilmiş bir sticker. Gördüğünüz gibi üstünde çok değişik efektler var.
CSGO'nun 10. yılına özel bu atölyede üreticilerin yapmış olduğu bu stickerlar arasından seçilecek, beğenilecek. Daha önce hatırlarsınız normal silahlar üzerinden de aynı olayı yaptılar. Bu sefer sticker üzerinden yapacaklar.
Aynen öyle bir yarışma dönüyor yani. Belirli stickerlar seçilecek.
Aynen.
Umarım bu seçilir. Çünkü bu sticker benim gördüğüm holo efektinin en iyi şekilde kullanıldığı versiyonu. Gördüğünüz gibi nasıl oluyorsa bir şekilde canlı görünmesini sağlamış yapımcısı. Yani ben şunun bu şekilde var olabileceğini aklımın ucundan bile geçirmezdim.
Gerçekçilik dışındaymış gibi kalıyor ama adam yapmış.
Ve ek olarak kazındığında da güzel duruyor bakın. Bazı stickerlar kazındığında çöp olur. Bu kazındığında da güzel duruyor.
Farklı bir sticker'a dönüşüyor.
Başka bir şeye dönüşüyor.
Aynen.
Evet. Ne yazıyor? Böyle içe doğru bir sarmal var böyle güzel.
Aynen.
Bunu size gösterdiğimize göre içimiz çok rahatladı. Evetimizi de basalım. Umarım oyunda görürüz.
Evet, bizim oyumuz bundan yana.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.